Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere ilmin çeşitlerinden bahsedeceğim. Değerli izleyiciler, ilmin çeşitlerinden bahsedeceğiz derken daha ziyade hadis-i şeriflerde ilme nasıl bakılmış, kaç çeşite ayrılmış, bu zaviyeden meseleye bakacağız. Yoksa efendim ilmin felsefi açıdan, değişik açılardan bir takım kısımlarına burada temas edecek değiliz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam birinci olarak ilmi kalpte olan ve dilde olan şeklinde bilgiyi iki kısma ayırıyor. Enes bin Malik Hazretleri'nin rivayet ettiğine göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlardır. İlim ikidir. Kalpte sabit olan ilim ki faydalı olan budur. İlim dilde olursa bu kıyamete kadar Allah'ın kulu aleyhine bir hücceti olur. Evet, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilmi, bilgiyi bu hadis-i şerifte iki kısma ayırmış bulunuyor. Birisi bir nevi dilden kalbe inen, kalpte tesir eden ve adeta yaşanan bilgidir. Diğeri de sadece dilde olan ama kalbe yerleşmeyen, insanın kendisini bir nevi onu tasdik etmediği, onunla amel etmediği bir bilgidir. O yüzden Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, ilim ikidir. Kalpte sabit olan ilim ki faydalı olan budur. Yani kişiye hangi ilim faydalı olacak? Kalpte yerleşmiş olan. Yani insan bir bilgiyi elde edecek, onun faydalı olduğu kanaatine sahip olacak ve o bilgiyle de amel edecek. Kişinin asıl fayda temin edeceği, dünya ve ahirette fayda temin edeceği bilgi budur. Bir de ilim dilde olursa bu kıyamete kadar Allah'ın kulu aleyhine bir hücceti olur. Yani şimdi kişi bazen işte bir şeyleri bilir, başkalarına da söyler ama kendisi onu yapmaz. Sadece bu bilgi ağızda kalır, dilde kalır. Ve işte bu bilgi de ne olur? Kıyamette Cenab-ı Allah'ın onun aleyhinde kullanacağı bir delil. Sen bunu böyle biliyordun ama yapmıyordun. İşte bak şuna şöyle şöyle dedin ama kendin böyle yapmadın. Dolayısıyla bu tür bilgi insanın aleyhinde bir delil olarak kullanılabilecek olan bir bilgidir. İnsan herhangi bir bilgiye sahip olduğu zaman o bilgi faydalı bir bilgi ise tatbik edilebilecek ve tatbikin neticesinde menfaat elde edilebilecek bir bilgi ise o bilgiyle amel etmesi lazım.
Birçok insanlar vardır ki kötü olan şeylerin ne olduğunu bilirler. Başkalarına da bu kötüdür derler. Ama tabii insanlar ilmiyle amil olmadıkları müddetçe bu tür nasihatlerinde, bu tür bilgilendirmelerinde çok da faydalı olmazlar. Başkalarına faydalı olmanın yolu da aynı zamanda elde ettiği bilgiyle kişinin amel etmesidir. Değerli izleyiciler, başka bir açıdan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bilgiyi zahir ve batın açısından ikiye ayırıyor. Hazreti Ali Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurduğunu ifade ediyor. Batın ilmi Allah'ın esrarından bir sırdır ve Allah'ın hikmetlerinden bir hükümdür. Allah onu kullarından dilediğine bırakır. Evet, burada daha ziyade batın ilminden bahsediyor, zahir ilminden bahsetmiyor. Çünkü zahir ilmi işte insanların gördüğü, beş duyu organıyla algıladığı şeylerle ilgili bilgidir. Zahir ilmi budur. Ama batın ilmi nedir? Batın ilmi Allah'ın esrarından bir sırdır ve Allah'ın hikmetlerinden bir hükümdür. Allah onu kullarından dilediğine bırakır buyuruyor. Dolayısıyla bazı insanlar sadece şu madde alemiyle ilgili bir takım bilgilere sahip olurlar. Bu zahir ilimdir. Ama bir de batın ilim vardır ki esasen o batın ilim dediğimiz şey biraz da gayb alemiyle ilgili ya da efendim şu müşahedat alemi, şu görünen alem, şu tabiat dediğimiz alemden Cenab-ı Allah'a bir yol bulabiliyorsak o da batın ilmine girer. Gayb ilmiyle ilgili her türlü bilgiler, Cenab-ı Allah'ın tecelliyatı ile ilgili her türlü bilgiler batın ilmine girer. Dolayısıyla kişi bu anlamda batın ilmine sahip ise Allah'ın esrarından bir sırra sahip olmuştur ya da Allah'ın hikmetlerinden bir hükmü biliyor demektir. Ama Cenab-ı Allah da herkese bu imkanı vermiyor. Yani Allah'ın sırlarından bazı sırları bilme imkanını ya da Allah'ın hikmetlerinden bazı hikmetleri bilme imkanını herkese vermiyor. Onu dilediğine veriyor. Ancak tabi dilediğine veriyor derken de burada hemen şunu da ifade edelim ki Cenab-ı Allah o konuda da adeta şöyle bir kural koymuş durumdadır. Kim onu öğrenmek isterse, kim onu öğrenmek dilerse Allah da ona bu tür bilgileri vermeyi diliyor. Eğer tabii bir kişi maddi dünya ile ilgili ne kadar bilgi elde etmek peşinde koşarsa koşsun ama bu kişinin gönlünde, zihninde bu bilgilerden Allah'ın bilgisine, gayb bilgisine bir yol açmak gibi bir düşüncesi yoksa, öyle bir gayreti yoksa Cenab-ı Allah da ona öyle bir bilgi vermez. Cenab-ı Allah'ın sırlarıyla ilgili bir takım bilgiler vermesi de bu sırları öğrenmek isteyen kişilerin öğrenme isteklerine bağlı bir şeydir. Cenab-ı Allah kim isterse onlara verir. Ve Allah'ın dilemesi de onu isteyenlere vermesi şeklindedir. İnsanların, kainatın yaratılış kuralı da böyledir esasen. Yani şimdi eğer Cenab-ı Allah bir takım şeyleri vermek istemeseydi, isteme arzusunu vermezdi. Diyelim ki Cenab-ı Allah insanı yaratmış, insanın midesine bir takım yiyecekleri yeme iştahası vermiş, yeme isteği, arzusu insana yerleştirmiş. Eğer Cenab-ı Allah arzu ettiği şeyi insana vermeseydi, daha doğrusu arzu ettiği şeyi yaratmak istemeseydi, o arzu, o talep duygusunu, o istek duygusunu da yaratmazdı. İstek duygusunu yaratınca onun karşılığını da yaratmış. Yani Cenab-ı Allah hem bir mide yaratmış, hem işte yiyecekleri isteme arzusu yaratmış, hem de o yiyecekleri de yaratmış. Hani o isteği yaratıp da yiyecekleri yaratmamak gibi bir şey yapmamış. İlimle ilgili mesele de esasen böyledir. Kim Cenab-ı Allah'ın esrarından bir sırrı öğrenmek istiyorsa Cenab-ı Allah ona bu sırları öğrenme imkanı verir. Kim Cenab-ı Allah'ın hikmetlerinden bir takım hükümler öğrenmek istiyorsa Cenab-ı Allah da onlara bu hükümleri öğrenme imkanını verir. Değerli izleyiciler, bir başka açıdan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam alimleri ve bir nevi dolayısıyla bilgiyi de üç kısma ayırmış oluyor. Enes bin Malik radıyallahu anh Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini rivayet ediyor. Alimler üç kısımdır. Birincisi, kendi ilmi sebebiyle halk da hayat bulur, kendisi de hayat bulur.
İkincisi, halkı berhudar eder, kendisini mahveder. Üçüncüsü, ilmiyle kendini kurtarır, halka ise faydası olmaz. Evet, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam alimleri ve tabi bir manada da ilmi bu hadis-i şerifte üç kısma ayırmış oluyor. Birincisi, kendi ilmi sebebiyle halk da hayat bulur, kendisi de hayat bulur. Yani bu kişi her yönüyle faydalı bir bilgiye sahiptir. Elde ettiği bilgiden hem kendisi fayda görür hem de halk fayda görür. Özellikle bir kişi bir bilgiye sahip olur, o bilgiyle amel ederse bundan kendisi fayda görür. Ve o bilgiyi başkalarına öğretir, başkaları da o bilgiyle amel ederse o zaman halk da bu bilgiden fayda görmüş sayılır. İkinci alim tipi veya ikinci bilgi tipi nasıl bilgidir? Halkı berhudar eder, kendini mahveder. Bazı insanlar vardır ki faydalı bir takım bilgilere sahip olurlar ve bu faydalı bilgileri halka aktarırlar. Halka aktardıklarından dolayı da bu bilgiden halk faydalanır. Ama kendisi o bilgiyle amel etmediğinden dolayı ondan herhangi bir fayda görmez. Söz gelimi bir takım insanlar çiftçilikle uğraşmaz. Ama çiftçilikle ilgili bir takım bilgilere sahip olurlar. Giderler çiftçilikle uğraşanlara derler ki bakın işte ekininizi şöyle ekerseniz, hasadınızı şöyle yaparsanız, efendim işte toprağınızı şöyle şöyle bakarsanız, toprağınıza şu şekilde bakım yaparsanız, işte şu kadar daha fazla mahsul görürsünüz, mahsul alırsınız. Şu kadar daha fazla fayda görürsünüz bu ekininizden diye mesela çiftçilikle uğraşan insanlara böyle bir yol gösterir. O çiftçiler de önce bunu denerler, bakarlar ki evet dediği doğrudur. Dolayısıyla bu kişi başkalarına fayda sağlayacak bilgileri onlara aktarır. Ama kendisine gelince kendisi ne ekim yapar ne hasat yapar. Oturduğu yerde işte başkalarına bu tür bilgileri aktarır durur. O zaman bu tür bilgiler kendisine herhangi bir fayda temin etmez ama halka fayda temin eder. Dolayısıyla halkı berhudar eder, kendini ise bir nevi mahveder. Üçüncü tür alimler ise ilmiyle hem kendisini kurtarır, ilmiyle sadece kendisini kurtarır ama halka herhangi bir faydası olmaz. Esasen bu kısım alimler biraz daha nadir olan bir kısımdır. Yani çünkü Bir kişi eğer ilim sahibi olur, bu ilmi sadece kendisi kullanır, bu ilimle sadece kendisi amel eder, bu ilmi başkasından gizlerse o başkasından gizlemenin de büyük bir vebali vardır. Yani sadece bir kişinin kendi ilmiyle amel etmesi o kişinin kurtuluşu için vasıta olarak bu yeterli değildir. Bir kişinin bu ilim sebebiyle kurtulabilmesi için aynı zamanda onu bilmesi gereken kişilere de bunu aktarması, başkalarının da bu bilgiden fayda sağlaması gerekir. Dolayısıyla bir kişi bilgisi alanında, ilmi alanında cimrilik yaparsa kolay kolay kendisini kurtaran kişilerden olamaz bu. Ama nasıl kendisini kurtarır, halka faydası olmaz? Şimdi kendisi için ve halk için faydalı bir takım bilgilere sahip olur. Kendisi bildiği bu bilgiler ile amel eder. Ama halktan da bunları gizlemez. Halka da bunları söyler, halka da bunları anlatır. Fakat halk bunlara sahip çıkmaz. Mesela bir kişi güzel Kur'an-ı Kerim öğrenmiştir. Kur'an-ı Kerim'i okur, okumaktan dolayı bundan sevap kazanır. Başkalarını da öğretmeye çalışır ama ne kadar gel size Kur'an'ı öğreteyim dese de, ne kadar gel size Kur'an'ı anlatayım dese de başkaları onu dinlemez. Böyle bir durumda o bilgiden kendisi istifade etmiş olur. O bilgi sebebiyle kendi kendisini kurtarmış olur. Ama halk o bilgi sebebiyle kurtulmuş olmaz. Halk ondan fayda görmez. Halkın fayda görmemesi o kişi sebebiyle değildir. Halkın genel tutumu sebebiyledir. Her konuda bunu kullanmak mümkün. Her konuya uygulamak mümkündür. Yani diyelim ki köylüleri temsilen birisi bir yere gitse, o yerde bir kurs görse ve dönüşte o kursta öğrenilen bilgileri kendisi tatbik etse, köylülere de işte ben şöyle bir kursa gittim, sizi de temsilen gittim esasen, orada öğrendiğim şeyleri size de öğretmek için gittim ve gelin size de bunları öğreteyim dese, ama o köylüler onu biraz küçük görerek, hakir görerek, efendim biz mi senden bilgi öğreneceğiz, sen kim oluyorsun falan diyerek ondan herhangi bir bilgi öğrenmek istemeseler, sadece o şahıs elde ettiği bilgileri kullanarak işte daha çok mahsul alsa, daha çok gelir elde etse bu kişi ilminden dolayı fayda görmüş ama bu ilminden halk fayda görmemiş olur. Ancak bir kişi ilmi sebebiyle kendisini kurtarması, kendisini fayda görmesi, efendim halkın ise bundan fayda görmemesi bu şekilde olabilir. Yoksa bir kişi bir bilgiyi elde edip başkalarından bu bilgiyi gizlese, sadece kendisinin faydası için bunu kullansa, o takdirde şahsen bu ilmin faydasını görmüş olmaz. Manevi alanda peygamberler de bir nevi birçok sefer bu üçüncü kısma girerler. Çünkü peygamberlerin çoğuna kendi halkı tabi olmamıştır. Çok az insan kendi halkından peygamberlere tabi olmuştur. Bu peygamberler öğrendikleri bilgilere sahip çıkmışlar, onlarla amel etmişler. Dolayısıyla o bilgilerden fayda görmüşlerdir. Her ne kadar bu bilgileri Cenab-ı Allah'tan aldıkları vahyi, bilgiyi kendi toplumlarına, kendi halklarına da aktarmaya çalışmışlar ise de fakat çoğunlukla o halklar onları dinlememiş. Dinlemediklerinden dolayı o halk bu tür bilgilerden faydalı olmamış, fayda sağlamamışlar. Ama Cenab-ı Allah'tan bilgiyi kabul eden, özümseyen, bu bilgiyle amel eden peygamberler ise o bilgiden fazlasıyla faydalanmış olurlar. Değerli izleyiciler, hüküm bakımından da Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bilgiyi üç kısma ayırıyor. İbn Amr'ın rivayet ettiğine göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlardır. İlim üçtür, bundan fazlası fazilettir. Hadiste ilim üçtür deyince şu şekilde ifade ediliyor. Ayetun muhkemetun, sünnetun kaimetun, feridatun adiletun şeklinde geçiyor hadis-i şerifte. Yani bir nevi bu hadiste ilim olarak bilinmesi gerekli olan üç şey vardır gibi Peygamber Efendimiz demek istiyor. Birincisi ayetül muhkemetün. Yani muhkem ayetler. Yani kişiler hakkında, toplum hakkında hüküm getiren ayetler. O ayetlerdeki hükümlerin bilinmesi gerekiyor. Tabi bunlardan bir kısmı fertlerin şahsi yükümlülükleriyle ilgilidir. Bir kısmı toplumsal yükümlülüklerle ilgilidir. Ama işte her ikisinin de bilinmesi gerekiyor. Sünnetün kaimetün, Yani devam edip giden sünnet. Buradan da daha ziyade tatbik edilen sünneti anlamamız gerekiyor. Tatbik edilen sünneti anlamamız gerekiyor. İnsanların bir de bunları bilmesi lazım. Feridatun adiletun, bir de farz olan, ama ne tür farzlar? İşte muhkem ayetler ile tatbik edilen sünnetten çıkarılan ve farz olduğu anlaşılan hükümler. İnsanların bir de bunları bilmesi gerekiyor. Bu anlamda asgari olarak bilmesi gereken şeyler muhkem ayetlerdeki hükümler, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın daimi olarak yaptığı bir takım ve farz anlamını ifade edecek ve şairden sayılabilecek olan hükümler, bir de bu ikisinden çıkarılan ve kişiler için farz seviyesinde olan hükümler, İnsanların bunları bilmesi gerekiyor. Bir nevi bu açıdan da ilim üç çeşit sayılıyor. Bir de bir hadis-i şerifte ilim din ilmi ve beden ilmi olmak üzere iki kısma ayrılıyor. Ancak buradan bu iki ilmin de böyle birbiriyle hiç alakası olmayan şeyler olduğunu düşünmemek gerekiyor. Yani dinin öğrenilmesini arzu ettiği ilim, din bunu arzu ediyor, diliyor. Birincisi inanç, ibadetle ilgili olan bilgilerdir. İkincisi de insanın bedeni daha geniş anlamda maddi dünyası ile ilgili olan bilgilerdir. Her iki bilgileri de, her iki tür bilgileri de insanların öğrenmesi gerekiyor. Bir başka açıdan bunu işte ahiretle ilgili bilgiler, efendim dünya ile ilgili bilgiler şeklinde ifade etmek gerekir. Ama İslam'a göre bu her iki tür bilgiyi de bilmek gerekiyor. Dünya ile ilgilidir deyip de bunun dinle hiçbir alakası yoktur şeklinde bir anlayışa da sahip olmamak gerekiyor. Çünkü din kişiye hem ahireti hazırlıyor hem dünyayı hazırlıyor. Hem dünyada mesut ve bahtiyar bir hayat yaşaması için bir takım kurallar getirmiş İslamiyet, hem de ahirette cennette ebedi saadete mazhar olması için bir takım kurallar getirmiş. Bu hadisi de işte insanların hem ahiret hem dünya ile ilgili bir takım bilgileri bilmesi gerekir şeklinde anlamak lazım gelir. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.